Herkese merhaba arkadaşlar. Çatlak Biberon kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte doğum günü hediyesi olarak eniştemin bana aldığı diş fırçasını göstereceğim. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, biz çok çerçöp çıktığı için böyle direkt açıp geldik. İçinden bir adet istediğiniz renkte bir diş fırçası çıkıyor. Bunun renk seçenekleri de vardı zaten. Bir tane böyle kullanıcı kılavuzu var. Buna gerek yok, zaten biz biliyoruz. Burada da bir tane şarj aleti var. Şimdi ilk önce bunu açalım. Yapıştırmışlar galiba. Evet. Evet, çıkarttım. Şöyle koyalım bunları da. İlk önce şöyle alttan, bunu şöyle alt girişi tam şuraya uyacak bir şekilde alt giriş bir şarj aleti var. Şurayı da hemen açalım. Burası da galiba priz yeri. Evet, öyleymiş. Şu şekilde bir tane şarj aletimiz çıkıyor. Şöyle gösteriyorum. Altı kaymaz taban yapmışlar. Şu şekilde koyduğunuzda şarj olmaya başlayacak. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl bu şekilde şarj ettiğimizi ve nasıl anlayacağız onu göstereceğiz. Şimdi onu test etmeye gidelim. Evet arkadaşlar, biz şimdi banyoya geldik ve bu şekilde bunu taktım böyle. Hem bunu şarj etmek için hem de dizayn, yani stand olarak da böyle koyabilirsiniz. Buna hep düşüyor. Bu şekilde arkadaşlar çıkarttığınızda açma kapama düğmesi var. Direkt biraz sert. Evet, bastım. Bu şekilde çalışıyor. Kapattım. Bu şekilde kapanıyor. Bunlarda timer olarak 2 dakika minimum fırçalama süresi var. Fırçalamadığınızda ötüyormuş. Ben de bilmiyordum. Bana yeni söylediler. Bu şekilde arkadaşlar bunların başlıkları çıkıp yeniden değiştirilebiliyorlar ve istediğiniz şekilde böyle stand olarak ya da şarj aleti olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kullanışlı bir diş fırçası arkadaşlar. Bu şekilde isteyenler de aşağıya linkini bırakıyoruz. Sayfanın oradan da alıp kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu like atmayı unutmayın. Hoşçakalınız.